Filistin'de bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben, ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın ruhum sema.
Evet arkadaşlar, size kısa bir duyurum var. Kanalımızdaki videoları izleyen arkadaşlarımızın yarısı kanalımıza abone kanalımıza abone olup videoyu like atmıyor. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu like atın. Şimdi Efe'yle birkaç tur çift hesaplaşma açacağız.
Ben de alayım aga.
Al aga kafana göre bir şeyler.
Tamam, ben Spike'lı.
Arkadaşlar yani.
Arkadaşlar kötü oynayabilirim. Yani güncelleme güncelleme geldi için indirdim zaten.
Boş ver, yenisini alırız. Dur görevlerime bakayım. Görevler. Sandy ile maç kaldı. Hmm. Ben de Sandy ile giriyorum kanka.
Tamam kanka sen.
Kanka uyurum ben maçta. Bu arada aksesuar çıktı bana senin.
Aa beni e, cihazdan attı. Cihaza başka birisi giriyor.
Mert.
Ya Mert. Arkadaşlar. Kanka neredesin?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Kanka buradasın.
Kanka canım maskeni uyuyayım mı?
Onu aldım.
Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Patlattı kanka.
Aa, orada var mı?
Oradadır abi. Ne aksesuara basmadın? Dostum. Al Crow.
He, ne oldu ki?
Ortaya geldiği zaman şöyle. Gelin kardeşlerim. Uf, öleceğim ben.
Kanka boyu sıkıştır.
Tamam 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 öleceğim öleceğim ama
Ah be.
ah be. O o boyu öldürseydin oradan kaçardım ben. Sıfır kupa.
Ben niye kaybettim ki?
Sıfır kupa mı senin kupam kaybettin? Arkadaşlar ben Crow'u alayım.
Arkadaşlar ben hesap değiştirip geliyorum.
Vandalon çıkartma taktiğini
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne diyorum ya? Devam ediyoruz arkadaşlar.
Vandalon çıkartma taktiğini öğretirsen sana hesabını Efe yirmi beş yüz altı hesabını vereceğim. Bana şeyi öğretirsen ne istersin?
Bilmem, bilmiyorum ki kanka ben. Direkt, direkt altmış kupada açtım bir tane otuz beş hediye çıktı. Leon çıktı.
Tamam, bu taktiği deneyeceğim. Ama
Supercell önceden güncelleme yani bu güncelleme, bu güncelleme falan gelmeden önce mesela bana on bilet falan hediye ediyordu. Bazılarına otuz taş falan hediye ediyordu. Bazılarına beş yüz altın falan hediye ediyordu.
Abi yüz yirmi dünya kartını isterim.
Evet arkadaşlar, Efe Brawl Stars'ı yanlışlıkla sildiği için Mert'in hesabında oynuyor. Bak kanka.
<laughs> Bizim mi abi?
Kanka bari şu Leon'un klonları bir vuruşta gitmese be.
Öldüm bu arada.
Lobby time.
Ya ben öldürürsün ya. Arkadaşlar kuralı çok kötü oynuyorum ya. Ama niye seçtim bilmiyorum.
Sıkıştır kanka. Sen oradan ben buradan.
Neye geçti? Ölme ben de kaçarım.
Ben şimdi ölmek
Ya abi var ya ben de Leon istiyorum ya.
Sleepy time. Leon tam pusucu be. Çok iyi kanka. Çok iyisin.
Bak şimdi bir, bir, bir alacağız herhalde.
Lan.
Ama ne yok lan? Öyle
Hayır.
Bu ne?
Acaba at değiştirmem var mı lan?
Ne yapıyorsun?
Bilmem. At değiştirmem var mı ki? At rengi. At değiştirmem. Yok be. Yok at değiştirmem. Oh.
Mert bir gelsene yanıma. elli tane şeyi neye vereyim? Tamam kanka ben Spike'ı yükseltemiyorum. Çünkü max olacak. Spike.
Maçı ne yeri ama?
dokuzuncu seviye olacak kanka. yedinci seviye şu an.
Kanka benim şey maxlanıyor. Sen de. sekiz oluyor. Sonradan dokuz oluyor da. Altın yetmiyor.
Peki karakterini karakterini öğren bilmiyorum kanka.
Selamünaleyküm.
Evet, öldüm bu arada.
Kanka ben burada yargı dağıtıyorum, sen ne diyorsun be?
Ah be, tam ulti basacaktım. Şeye bastım. Mert, Mert telefonu tutamıyor musun oğlum?
Evet. Buraları kesiyoruz da.
<laughs> Hadi abicim hemen daha ben ben benim ultim var. Benim alamaz.
Öldüm bu arada. Tekrar nasıl attı?
Don't make me get Nita.
<laughs> Adam A K geldi.
Selamın aleyküm.
Ben orada ultim basmadım bu arada. Öyle öyle bir ulti basamadım.
Hey, Nita, check me out.
Kanka rastgele bas gitsin be.
Ne yaptı basamadım? Bir, ne dört, bir, iki, sana.
Ben lazım olan kanka. Tekrar oynaya basarız, basarız gelirse.
Ben şöyle şöyle yapacağım.
Yok lan güzelsin. Bırakma.
Hmm. O zaman bana Leon çıkartır.
İyisin iyisin.
Çıkaracak mı?
Bir yap. altmış kupada büyük kutu açarsan kanka şey çıkıyor Leon. Kanka Royal, Royal Pass'ta yapabiliriz ki şimdi.
O zaman şöyle yapalım.
Do this!
Ne zaman?
Salak altmış sıfır şey Royal Pass'ta şey veriyor ya, büyük kutu altmış kupada aç.
Açtık.
Belki çıkar. Be, ama benimki şanslı kanka.
Açtık ama biz iki yüz kupada falan açtık. Ya da yok. Daha yeni oyunu başlar başlamaz açtık.
altmış kupada aç kanka. Büyük kutu.
Tamam kanka geri. Arkadaşlar e, eğer isterseniz arkadaşlar bir sonraki bölümde arkadaşlar Muhammed'de yeni hesap açıp ondan da e, kasacağız arkadaşlar. Orada bir seri olacak
Evet.
Let's go!
diyelim.
Evet arkadaşlar.
Ne serisi yapalım kanka?
Bir level ya da aynen bir seviye challenge olabilir.
Bir seviye challenge olabilir. Ama o da zor.
Yorumlara yazın arkadaşlar ne challenge yapalım diye.
Aynen arkadaşlar. Dediğiniz challenge yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ve kan videoyu izleyenlerin tüm arkadaşlarımız kanalımıza abone, kanala abone olmuyor.
Abi bunu başta da söyledim. Bıdı bıdı etme. Sesini kıs abicim.
Söyleyeyim kanka.
Kontansiyonun bozuluyor. Abi. Sen oradan.
Haydi eyvallah.
Hadi.
Kanka sen benim
Kim öldürdü lan? Kendi kendine öldürdü adam.
<laughs> yani öyle.
Bak arkadaşlar.
Klonları bilirim ama bunun kadar salak klon bilmem kanka.
Son anda. Niye bak ya? Bu niye bak ya?
Don't make me get Nita.
Ket niye ket.
Oğlum öldüm hala ya. Abi üstüne dedim. Ben bir kere kanka şeye e, klona e, şey yaptım. Ultiyi boşuna kullanmış bence. Bir baktım adam çekmedi. Senin pro olacağını zannettim. Ölünce. Sorry.
Kanka adamlara dalma sen.
Niye abi?
üç saniyede dalabiliriz kanka.
Öldüm. Ölerek.
Uf İşte bu.
İşte bu. Abi benim görev tamamlandı.
Harbi mi? Kutu geldi mi bana?
Yok abi. Spike alayım istersen.
Yok sen iyisin bunu. Aa beleş kutunun falan kasma, kalkması kötü oldu.
Abi ikimiz de ikimiz de.
Serseri Mortis geldi mi kanka?
Ne?
Gelmiş Serseri Mortis, bir deneyeyim.
Evet geldi. Ne oldu ki? Abi ben hileyi hileyi denediğim için biliyorum nasıl olduğunu.
Sese bak lan. Sese bak lan.
Abi ultisini göreceksin sen. Ultisi çok güzel. Abi direkt doldursana, niye oraya gidiyorsun? Ultisini al bakayım. Ultisini biliyorsun değil mi? At. At. Ulti çok güzel. Bak. Kum fırtınası, kum fırtınası atıyor.
Kanka bu kaç taş?
yüz elli kanka. Normalde kanka altmış taş olsaydı ben de alacaktım da. yüz elli taşı hak eden bir kostüm. Bazıları hak etmiyor. Mesela Robo Mike üç yüz taşı hak etmiyor bence. Sen hak ediyor.
Aynen.
Aga Mert bacağım.
Arkadaşlar bir maç daha atalım son. Olsun.
Ondan sonra arkadaşlar bir sonraki bölümde ben de Brawl Stars'ı indirip e, bir tane hesap açacağız arkadaşlar. Zaten Muhammed benle video gelmesini istiyorsanız sanki bunu kanalı kanal sahibi söylemeliydi ama <laughs> ben söyledim.
Aynen. Aynen Efe ile video gelmesini istiyorsanız abone olun ve videoyu likelayın arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın.
Arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse ben geliyorum.
Kanka
Atar.
yirmi like bana atmazlar be. Benim gibi küçük bir kanala.
Atar. Muhammed arkadaşlar şeyi
Baksana introm falan izliyorlar ama hiç abone olan yok.
arkadaşlar Muhammed Muhammed'in introsunu introsunu ben yaptım. Muhammed'e Muhammed bana bayağı güzel şeyler verdi.
Yani ben bilmiyordum, sürpriz falan.
Aynen.
Kanka bana intro yapalım dedim. Kendi uğraşmış çocuk yapmış.
Arkadaşlar ama ne yapacağımı Muhammed söyledi.
Teşekkürler yani.
Yani benim hiç aklıma gelmemişti Muhammed'in dediği şeyler. Mesela Yıldırım'ı o söyledi. Ama bazı şeyleri ben buldum. Muhammed onu dedi. Yap kanka dedi. Ben de yaptım arkadaşlar. Yani.
Yani kanalımdaki ikinci introyu kaldıracağım. Yeni bir şey aklımıza geldi. Efe uğraşmış yapmış.
Arkadaşlar tamam.
Onu deneyeceğiz.
Ee, şimdi spoiler vermek istemiyorum.
<laughs>
Aga ben geleyim zor adam ya. Sen Leon nasıl çıkarttın abi ya?
Abi. Ay ya da ölmezsin be ya.
Öyle.
<laughs> Şansına bak.
Ne? Ne? Ölmedim.
Burada ya.
Burada da birini alır mıyız be ya? Hadi arkadaşlar bizi destekleyin. Tamam, bay bay sana klon. Elveda klonum. Bir sonraki Survivor'a gel. Kanka sen sıkıştırak. Sıkıştırmaya gerek kalmadı.
Ya yani bir kere çıkarsan.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Arkadaşlar kanala abone ol, videoyu likelamayı unutmayın. Bildirimler için.
Bekle aga, bekle, bekle. Hadi birbirimize emoji gönderelim. Yeni emoji geldi ya abi.
Ha.
Ben Spike'lı göndereceğim abi. Sen Leon'lu'yu gönder.
Arkadaşlar.
<laughs> Sen ne gönderdin oğlum öyle?
Arkadaşlar.
Leon'lu'yu gönder abicim.
Arkadaşlar.
La o.
Abone, ay, like atana bu.
Ne yapıyorsun?
Yorum yapana Rico. Abone olana bu çıksın arkadaşlar. Bu değil arkadaşlar, bu değil. Abone olan bu çıksın arkadaşlar.
Tamamdır abi.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Mert sen el, el salla arkadaşlarımıza.
Hadi görüşürüz.
Tamam arkadaşlar, Mert'in de selamı var. Utandı çok.
Şimdi.